Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İkinci kitabınızın, ders kitabınızın 14. sayfasından başlıyoruz. Hazır mıyız? Sorularına bakacağız. Birinci soru. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı. 1 bölü 4 ile 1 bölü 12 birim kesirlerinden hangisinin daha büyük olduğunu tahmin ediniz. Şimdi arkadaşlar bir bütün, burada 1 bölü 4 kesrinde bakın bir bütün 4 parçaya bölünmüş. Burada ise bir bütün 12 parçaya bölünmüş. Şunu düşünebilirsiniz. İki grup pizza yiyorlar. Bir grupta 4 kişi pizza yiyor. İkinci grupta da 12 kişi bir pizza yiyor. Aynı pizza yiyorlar arkadaşlar. Yani ilk grup birinci bir pizzayı 4 kişi paylaşıyor. İkinci grup bir pizzayı 12 kişi paylaşıyor. Hangileri daha büyük dilimler yer? Tabii ki 4 kişi paylaşan değil mi? Pizzanın 4'te birini yani çeyrek pizza yiyor. Yani bu 1 bölü 4 kesri tabii ki 1 bölü 12'den daha büyüktür. Şimdi bu büyüklük olayında yani payları eşit olan kesirlerin paydası büyük olan daha küçük oluyordu. Paydası küçük olan da daha büyük. Yani bir terslik vardı. Evet, bu şekilde açıklayabiliriz. B şıkkına bakalım. 1 bölü 4 ve 1 bölü 12 kesirlerini aşağıdaki sayı doğrularında göstererek karşılaştırınız demiş. Şimdi ben A şıkkı için şunu yazalım. 1 bölü 4 büyüktür 1 bölü 12'den. Niçin? Payları eşit olan kesirlerde paydası küçük olan sayı daha büyüktü. O halde 1 bölü 4 daha büyüktür. B şıkkında da bu kesirleri gösterelim. Evet, bir bütün, bakın sayı doğrusunda 0 ile 1 arasındaki bu bir bütün 4 parçaya bölünecek. Yani buradaki bu kareleri önce yarısını alalım. Evet, şuradan. Sonra bu yarısının da yarısını 4 parçaya bölelim. Yarısının da yarısı. Evet. Bakın 4 parçaya ayırdım. Bu 4 parçadan birinci parçayı işaretleyelim. Yani onu şöyle yeşille yapalım. 1 bölü 4 kesrini yeşille gösteriyorum. İlk parçayı işaretledik. İşte bu yeşille taradığımız yer arkadaşlar 1 bölü 4 kesri. Evet. Şimdi 1 bölü 12'yi de gösterelim. Yani bir bütünü 12 parçaya böleceğiz. Bakın hazır karelerden sayın aralıkları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet.
12 parçaya böldük. Bu 12 parçadan bir parçasını hemen işaretleyeceğiz. Yani ilk parçayı. Bakın. Evet. 1 bölü 12 de arkadaşlar burasıdır. O halde bakın buraya yazalım 1 bölü 12. Bu parçalardan hangisi büyük? Tabii ki üstteki, bakın yeşil ile taradığım yer 3 kareden oluşuyor. Bakın 3 kareden oluşuyor. Buradaki 1 kareden oluşuyor. Evet, o halde sayı doğrusunda göstererek yine burada 1 bölü 4'ün büyüktür 1 bölü 12'den olduğunu göstermiş olduk. Burayı geçebiliriz. Diyor ki birim kesirlerin karşılaştırılmasıyla ilgili yapılan genellemeyi hatırladınız mı diyor C şıkkında. Az önce söylemiştik. Birim kesirlerde buraya yazabiliriz. Birim kesirleri, bir saniye, birim kesirlerde, evet, paydası küçük olan daha büyüktür. Birim kesirlerde paydası, yani iki birim kesir karşılaştırılırken paydası küçük olan diğerine göre daha büyüktür. Büyüktür diye yazabilirsiniz. Paydası büyük olan da daha küçük oluyor. İkinci sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki bütünleri bir belirten sayıda eş parçaya ayırıp verilen soruları cevaplayınız. Şimdi burada bakın iki tane bütün verilmiş. Üsttekini 4 parçaya ayır diyor. Alttakini de 6 parçaya. Hadi üsttekini 4 parçaya ayıralım. Şimdi üsttekinde kaç kare var bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kare var. 12 aralık var değil mi? O zaman yarısı 4 parçaya ayıracağımız için 12'yi 4'e bölelim. 12 bölü 4. 3 kare 3 kare diye ayıracağız değil mi? Hadi bakalım o halde şöyle 3 kare birinci parçamız. Evet. 1, 2, 3 kare şuradan. 1, 2, 3 kare buradan. 1, 2, 3 kare de sona kaldı. Bakın gerçekten de 4 parçaya ayırmış olduk. Şimdi alttakini de 6 parçaya ayırın diyor. 12 kare vardı. 12'yi 6'ya bölersek her bir parçamız 2 birim, 2 kare olacak. 2 birim kare değil mi? 2, 2 parçalara ayırıyorum. Bakın 2 kare, 2 kare.
Bakalım kaç parçaya ayırmış olduk? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya ayırmış olduk. Evet, A şıkkına bakalım. Elde parçaları iki bütünde de eşit büyüklüğü gösterecek şekilde tarayınız. Evet, ikisinde de eşit olacak şekilde bakın yarısını yapabilirim. Bakın yarısı gerçekten bir bütünün yarısını ilk şeklimde gösterecek olursam şöyle yarısını iki parça tarayacağım değil mi? İki parça, 1 ve 2. Bakın yarıya kadar taradım. Alttaki bütünümde de aynı şeyi yapayım. Yani yarısına kadar 6 parça var ya, buradan da 3 parça seçeceğim. Yukarıda 4 parça vardı bir bütünde. Yarısını taradım. Yani 2 parça seçtim. Aşağıda da 6 parça vardı. Onun yarısı da 3 parça olduğu için 3 parça taradım. Bakın hizaya, ikisi de aynı büyüklükte oldu. Evet, elde ettiğiniz parçaları iki bütünde de eşit büyüklüğü gösterecek şekilde tarayın dedi. Evet, aynı şekilde taradım. Peki B şıkkına bakalım. Taradığınız parçalara karşılık gelen kesir gösterimlerini yazın demiş. Onları yazalım arkadaşlar. Bakın taradığım parçalar, burada kaç parça vardı? Bir bütünün tamamında üstteki şekilde 4 parça vardı. Değil mi? Yani paydaya 4 yazacağım. 4. Kaç tanesini taradım? 2 tanesini. Onu da paya, yani üst kısmı. Neydi arkadaşlar? Bakın şurası kesir çizgisiydi. Hatırlatıyorum. Kesir çizgisi. Evet. Üstteki sayı kırmızıyla yazalım onu. Paydı. Pay. Alttaki de paydaydı. Payda. Evet. O zaman ben bir bütünü kaç parçaya böldürsem onu paya yazıyorum. 4 parçaya böldüm. Kaç tanesini taradım? 2 tanesini. Onu da pay kısmına yazdım. Şimdi de alttaki şekli yapalım. Bakın aynı şekilde onu da yazıyoruz. Üstteki, alttaki paydaydı. Evet. Alttaki kaç parçaya bölünmüş? Bir saniye, rengini seçemedim. 6 parçaya bölünmüş. Kaç tanesi taranmış? 3 tanesi. Evet. Bu iki gösterim de arkadaşlar eşit olduğu için, bakın aynı olduğu için ben bu kesirleri birbirlerine eşitleyebilirim, değil mi? Yani 3 bölü 6 eşittir 2 bölü 4 diye yazabilirim. Onu da bizden C şıkkında isteyecek. O zaman C şıkkının cevabı olarak arkadaşlar şuraya, ekranım sığmadığı için şuraya yazayım ben. C şıkkı yazayım.
3 bölü 6 eşittir 2 bölü 4. Evet, bu kesirlere eşit veya denk kesirler de yazabilirim. Evet, denk kesirlerdir. Denk kesirlerdir. Kesirlerdir. Bu kesirler denk kesirlerdir diye yazabiliriz arkadaşlar. Çünkü aynı şeyi ifade ediyor. Bir bütünün yarısını ifade ediyor. İkisi de eşit arkadaşlar. Evet, bu şekilde ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Evet, aynı büyüklüğü ifade eden bu kesir gösterimine ne ad verildiğini hatırladınız mı demiş C şıkkında. Biz demiştik ki bu kesirlere denk kesirler diyebiliriz. Evet.